Bu bilgiler Kör Tanrılar Küresel Asimilasyon kitabımın içeriğinde mevcuttur. WikiLeaks belgelerinde geçen önemli bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bu detay pek dikkat çekmemiş olmalıdır ve öneminin üzerinde durulmamıştır. Ancak bizim için CERN'de ne yapmak istediklerine dair bazı ipuçları verebiliyor. Bu bilgiler WikiLeaks'in kendi sitesinden alınmıştır. Rusya Kuzey Filosu Amirali Maksimov'un Rusya Başkanı Putin'e yazdığı raporda Aden Körfezi'nde iki bin yılında bir vortex'in oluştuğu hakkında bilgi vermiştir. Bu rapordan sonra Rusya, Çin ve A B D bölgede bilimsel incelemelere başlamışlar ve fizik kurallarına aykırı bir yapıya sahip olan bir girdap olduğunu tespit etmişler. Amerikalılar Cibuti Cumhuriyeti'nin başkenti olan Cibuti'de Somali Yarımadası'nda bir operasyon üssü kurdular. Bu manyetik vortex iki bin sekiz yılına kadar sabit bir yapı ve büyüklüğe sahipken iki bin sekizden sonra genişlemeye başlamıştır. Bu genişleme ile beraber bölgede altmıştan fazla deprem gerçekleşmiştir. Bu rapor tüm bu depremlerin dört nokta beş ve beş nokta dört Richter ölçeği arasında olduğunu ve hemen hemen tamamının on kilometre derinlikte gerçekleştiğini ve bu durumun ortadan kaybolan Jüpiter'in güney ekvator kuşağı çizgisinin gizemli bir şekilde yeniden ortaya çıkışına denk gelmesiyle bağlantılı olduğunu ifade ediyor. Bu aşamadan sonra A B D tüm dünyaya uyarıda bulunmuş ve yirmi yedi ülkenin ordusu Aden Körfezi'nde konuşlanmışlardır. Rusya ise dünyaya boyutlar arası veya dünyadışı olarak tanımladığı varlıkların saldırısı olduğunu inandığı bu olaydan sonra A B D'nin çağrısına katılmıştır. Bölgede Avustralya, Belçika, Bulgaristan, Kanada, Çin, Danimarka, Fransa, Almanya, Yunanistan, Hindistan, İran, İtalya, Japonya, Güney Kore, Malezya, Hollanda, Pakistan, Portekiz, Suudi Arabistan, Rusya, Singapur, İspanya, İsveç, Tay, Türkiye, İngiltere ve A B D donanmaları hazır bulunmuştur. Somali korsanlarıyla mücadele haberleri ise muhtemelen bu olayı örtbas etmek için servis edilen haberlerdir veya o bölgede bu vorteksi farklı niyetler için kullanan bazı güçlerin varlığı söz konusudur. Aden Körfezi konusunda buraya kadar anlattıklarım birçok internet sitesinden de ulaşabileceğiniz bilgilerdir. Ancak bundan sonra anlatacaklarım ve konunun CERN ile bağlantısını ilk defa duyacaksınız.
Bu bilgiyi okuduğumda ilk önce Aden Körfezi'nin konumunu araştırdım. Konumunun yakınındaki şehirler, bölgeler veya önemli merkezlerin isimlerine baktım. Oldukça dikkat çekici ve Vortex ile alakalı olabileceğini düşündüğüm sonuçlara ulaştım. Elbette ki bu Vortex'in CERN'deki deneylerle ve faaliyetleriyle ilgisi tartışılır. Ancak bu olasılık özellikle CERN'in paralel evrenler veya diğer boyutları açmak istediği geçitler konusunu göz önünde bulundurduğumuzda Aden Körfezi vorteksi ile bağlantısı olabileceği ihtimalini kuvvetlendiriyor.
Merhabalar. Bu videoda enteresan bir konudan bahsedeceğim. Aden Körfezi'nde bulunan ve rapor edilmiş birçok ülkenin de bu vortex'in varlığından haberdar olan bir olaydan bahsedeceğim. Bu uzun süre önce de konuşuldu fakat üzerinde durulmadı. Keza son yıllarda Somali korsanları olaylarıyla gündeme geldi. İşin en ilginç yanı bu vortex'in sürekli yer değiştirmesidir. Yani aynı bölgede durmuyor, aynı noktada durmuyor ve devamlı yer değiştiriyor. Ve tabii ki bölgedeki depremleri tetiklediğine dair WikiLeaks belgelerinde yine bir takım detaylar vardır. Bu olayı iyi analiz edebilmemiz için öncelikle Aden Körfezi hakkında bir takım bilgilere sahip olmamız gerekiyor.
Aden Körfezi Somali ve Yemen arasında Hint Okyanusu'nun bir uzantısıdır. Kızıldeniz'i ve Hint Okyanusu'nu birbirine bağlar. İsmi nedeniyle dikkatimi çeken Babülmendep Boğazı da Aden Körfezi'ndedir. Aden Körfezi'ni Kızıldeniz'ine bağlar. Haritada baktığımızda Babülmendep Aden Körfezi'nin en dar alanıdır. Kuzeydoğu kıyısında Yemen, güneybatı kıyısında ise Cibuti yer alır. Hint Okyanusu ile Güneydoğu Asya'yı Süveyş Kanalı üzerinden Akdeniz'e ve Avrupa'ya bağlar. Dünyanın en önemli deniz ticareti yollarından biridir ve tankerle taşınan petrolün yaklaşık yüzde sekizi bu boğazdan geçer. Süveyş Kanalı önemli bir bağlantı yolu olduğundan bu noktada anahtar rol oynamaktadır. Bazı antropologlara göre altmış bin yıl önce burada deniz seviyesi daha düşüktü ve Homo sapiens bu boğazdan geçerek Afrika dışına çıkmış ve dünyaya yayılmıştır. Babülmendep, Seba Kraliçesi ve Cern.
Babülmendep aslında iki kelimeden oluşuyor. Arapça bir kelimedir ve Bab ve Mendeb kelimelerinden oluşmaktadır. Bab kelimesi bildiğiniz üzere kapı anlamındadır. Ancak Mendeb ise farklı ve çeşitli anlamlara gelmektedir.
bir. Ölülere ağlama ve yas. Mendeb.
iki. Hızlı koşan atlar için kullanılan hızlı anlamındaki söz. üç. Hızlı giden ok. Nedeb. dört. Mendub, tam yetki sahibi, temsilci, grup veya konsey. Anlam olarak Babülmendep çeşitli kaynaklarda hüzün kapısı olarak geçmiştir. Fakat hüzün kapısı olarak adlandırılmasının nedeni nedir? Dikkatimi çeken şey ise mendeb kelimesinin bir anlamının da tam yetkili konsey olmasıdır. İşte bu en çok üzerinde durmamı gerektiren bir anlamdır. Tam yetkililerin kapısı. Peki kimdir bu tam yetkililer ve orada ne tür bir kapıdan bahsediyor? Bugün bu bölgede açılan vortex ile ilgisi var mıdır? Bu portalı açanlar Cern mi yoksa dünyaya giriş yapmak isteyen farklı uygarlıklar mı? Peki bu portal kapatılmaya mı çalışılıyor yoksa daha da açılmaya mı? Biraz daha derinlere iniyorum. Haritaya bakıp bu boğazın güzergahını gördüğümde aklıma Seba Melikesi'ni araştırmak geldi. Tahminlerim doğruydu.
Bu konuyla bağlantılı olarak neden Seba Melikesi'ni araştırma gereği duydum? Kur'an-ı Kerim'de Neml suresi konuyla alakalı bilgiler içermektedir. Gelin hep birlikte o ayetleri bir inceleyelim.
Bir de kuşları denetledi ve bana ne oluyor? Hüdhüd'ü göremiyorum. Yoksa kayıplara mı karıştı? Onu mutlaka ağır bir cezaya çarptırırım veya boynunu keserim ya da bana muhakkak mazeretini gösteren açık, kesin bir gerekçe getirir dedi. Derken bekledi. Çok geçmeden Hüdhüd geldi ve ben senin etraflıca bilmediğin bir şeyi öğrendim ve sana Sebe'den sağlam bir haber getirdim dedi. Çünkü ben orada onlara hükümdarlık eden, kendisine her şey verilmiş, yüce bir tahtı olan bir kadın buldum. Onu ve halkını Allah'a değil, güneşe secde ediyorlar gördüm. Şeytan onlara yaptıklarını yaldızlamış ve bu şekilde kendilerini yoldan saptırmış da doğru gidemiyorlar. Süleyman dedi ki, doğru mu söyledin yoksa yalancılardan mısın? Bakacağız. Şu mektubumu götür onlara bırak. Sonra geri çekil de ne sonuca varacaklarına bak. Kadın dedi ki, ey ileri gelenler, bana çok önemli ve saygıdeğer bir mektup bırakıldı. Süleyman'dan. O Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla başlamaktadır. Şöyle ki, bana karşı baş kaldırmayın ve bana Müslümanlar olarak gelin. Melike, Ey ileri gelenler! Bu işimde bana bir fikir verin. Sizin haberiniz olmadan ben hiçbir işi kestirip atmış değilim, dedi. Dediler, biz güçlüyüz ve yiğit savaşçılarız ama karar sana aittir. Ne emredeceğini düşün. Melike dedi ki, doğrusu hükümdarlar bir memlekete girdiler mi orayı perişan ederler ve halkının şerefli kişilerini zillete uğratırlar. Evet, böyle yaparlar. Ben onlara hediye ile bir heyet göndereceğim de bakacağım elçiler ne ile dönecekler. Bunun üzerine gönderilen elçi Süleyman'a vardığı vakit Süleyman, siz bana mal ile yardım mı etmek istiyorsunuz? Bakın Allah'ın bana verdiği size verdiğinden daha iyidir. Hayır, siz hediyenize güveniyorsunuz. Vallahi karşı gelemeyecekleri ordularla varırım da orada kendilerini perişanlıklar içinde hor ve hakir halde çıkarırım, dedi. Süleyman kendi adamlarına dönerek, ey heyet, kendileri teslimiyet gösterip bana gelmeden önce o kadının tahtını bana kim getirir, dedi. Cinlerden bir ifrit, sen makamından kalkmadan önce ben onu sana getiririm ve gerçekten bunu yapmaya hem gücüm hem de güvenim var, dedi. Yanında kitaptan bir ilim bulunan zat ise ben onu sana gözünü kırpmadan önce getiririm, dedi. Derken onu yanında duruyor görünce, bu Rabbimin bir lütfüdür beni imtihan için ki şükredecek miyim yoksa nankörlük mü edeceğim? Kim şükrederse ancak kendisi için şükreder. Her kim de nankörlük ederse şüphe yok ki Rabbim her şeyden müstağnidir, büyük ihsan sahibidir, dedi. Süleyman dedi ki, tahtını tanınmaz duruma sokun. Bakalım tanıyacak mı, tanımazlardan mı olacak? Bunun üzerine Melike gelince böyle mi senin tahtın denildi. O da sanki o zaten bize daha önce bilgi verildi ve biz Müslüman olduk, dedi. Daha önce Allah'tan başka taptığı şeyler onun Müslüman olmasına engel olmuştu. Çünkü inkar eden bir kavimden idi. Ona köşke gir denildi. Derken onu görünce derin bir su sandı ve eteklerini topladı. Süleyman o parlak bir köşk, sırçadan dedi. Kadın, ey Rabbim, gerçekten ben önce nefsime zulmetmişim. Şimdi Süleyman'ın mahiyetinde alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum, dedi. Neml suresi yirmi ila kırk dört ayetleri.
Gördüğünüz üzere Kur'an-ı Kerim'de olay ayrıntılı bir şekilde anlatılmaktadır. Belkıs'ın nasıl Kudüs'e geldiğini ve Hazreti Süleyman'la nasıl tanıştığını detaylı bir şekilde anlatmaktadır. Konu Tevrat'ta da geçiyor. Dolayısıyla Tevrat'ta nasıl geçtiğine de bakmamız lazım. Eski Ahit yani Tevrat'ın birinci Krallar onuncu bölümde hikaye anlatılmaktadır.
Seba kraliçesi Rabbin adından ötürü Süleyman'ın artan ününü duyunca onu çetin sorularla sınamaya geldi. Çeşitli baharat, çok miktarda altın ve değerli taşlarla yüklü büyük bir kervan eşliğinde Yeruşalim'e gelen kraliçe aklından geçen her şeyi Süleyman'la konuştu. Süleyman onun bütün sorularına karşılık verdi. Kralın ona yanıt bulmakta güçlük çektiği hiçbir konu olmadı. Süleyman'ın bilgeliğini, yaptırdığı sarayı, sofrasının zenginliğini, görevlilerin oturup kalkışını, hizmetkarların özel giysileriyle yaptığı hizmeti, sakinlerini ve Rabbin tapınağında sunduğu yakmalık sunuları gören Seba kraliçesi hayranlık içinde kaldı. Krala, ülkemdeyken yaptıklarınla ve bilgeliğinle ilgili duyduklarım doğruymuş dedi. Ama gelip kendi gözlerimle görünceye dek inanmamıştım. Bunların yarısı bile bana anlatılmadı. Bilgeliğin de, zenginliğin de duyduklarımdan kat kat fazla. Ne mutlu adamlarına, ne mutlu sana hizmet eden görevlilere. Çünkü sürekli bilgeliğine tanık oluyorlar. Senden hoşnut kalan, seni İsrail tahtına oturtan Tanrı'nın Rab'be övgüler olsun. Rab, İsrail'e sonsuz sevgi duyduğundan adaleti ve doğruluğu sağlaman için seni kral yaptı. Seba kraliçesi krala yüz yirmi talant altın, çok büyük miktarda baharat ve değerli taşlar armağan etti. Krala o kadar baharat armağan etti ki bir daha bu kadar çok baharat görülmedi.
Burada, burada ne var ki diyebilirsiniz. Yani olay çok basit gibi görünebilir. Fakat ayetleri ve tabii ki Tevrat'taki anlatımları incelediğim zaman olayın hiç de basit olmadığını görüyorum. Özellikle Süleyman'ın ilim sahibi olan adamlarından birinin tahtı hızlı bir şekilde saraya taşımış olması bunun bir geçit, bir portal veya bir solucan deliği vasıtasıyla gerçekleşmiş olma ihtimalini yükseltiyor. Dolayısıyla da bizim buradaki bağlantıları iyi görmemiz gerekiyor.
Seba Melikesi Belkıs'ın ülkesi Etiyopya ve Somali topraklarından oluşuyordu. Ayette göze çarpan en önemli konu da budur. Gözünü kırpmadan önce anlık bir zaman diliminden bahsediliyor. Cinlerden bir ifrit, sen makamından kalkmadan önce ben onu sana getiririm ve gerçekten bunu yapmaya hem gücüm hem de güvenim var dedi. Yanında kitaptan bir ilim bulunan zat ise ben onu sana gözünü kırpmadan önce getiririm dedi.
Derken Süleyman onu yanında duruyor görünce bu Rabbinin bir lütfüdür ki şükredecek miyim yoksa nankörlük mü edeceğim? Kim şükrederse ancak kendisi için şükreder. Her kim de nankörlük ederse şüphe yok ki Rabbim her şeyden mustanidir, büyük ihsan sahibidir dedi.
Seba Kraliçesi Belkıs burada kilit noktadır. Ve Seba Kraliçesi'nin birçok noktada farklı tepkiler gösteriyor olması o zaman diliminde de birçok teknolojik imkanın olduğunu gösteriyor bize. Seba Melikesi Süleyman'ın sarayına ayak bastığı zaman e, zeminde su olduğunu düşünerek eteklerini kaldırıyor ıslanmamak için. Bunun aslında gerçek olmadığını ayette anlatıyor ve sırça benzetmesi yapıyor. Buradan yola çıkarak da yine o dönemler Hazreti Süleyman'ın sarayının son derece teknolojik ve hatta holografik teknolojiyle donatıldığını görebiliyoruz ve bu ayetten yola çıkarak bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz.
Her ne kadar Süleyman peygamberin tek başına bazı antik bilgilere ulaşmamızda önemli bir yeri olsa da Belkıs'ın Hazreti Süleyman'ın eşi olması, bilime olan ilgisi, Sirius yıldızına olan merakı ve sevgisi beni oldukça etkiledi. Eminim sizin de ilginizi çekecektir. Belkıs, Habeşçe, Nigist Saba, Seba adlı bölgenin kraliçesiydi. Seba İbranice'de Şiva, Şiva, Arapça'da Saba veya Seba olarak geçer. İngilizce'de ise Queen of Sheba olarak adlandırılıyor. Seba Krallığı günümüzde Etiyopya'nın ve Yemen'in olduğu bölgedir. Belkıs'ın bu bölgede hüküm sürdüğü düşünülüyor. Belkıs, Kudüs Kralı Süleyman'ın bilgeliğini ve ilmini duymuş, kendisiyle tanışmak ve kendi gözleriyle bu ilmi görmek istemiştir. Bu duyumun arkasında Kur'an-ı Kerim'deki anlatımlardan da anlaşıldığı üzere Hüdhüd'ün Süleyman'a verdiği haberde Seba Krallığından ve oradaki insanların güneşe tapmasından bahseder. Süleyman bunun üzerine Seba Kraliçesine mektup yazar ve tevhid dinine davet eder. Böylece Seba Kraliçesi Süleyman'ı merak eder. Fakat kraliçenin özünde ilme merak da vardır. Kraliçe Kudüs'e gider. Süleyman'ın zenginliği ve ilmi karşısında hayretlere düşer ve Süleyman'ın tanrısına dua eder. Cinlerden bir ifrit gidip Melike'nin tahtını Süleyman tahtından kalkmadan getirebileceğini belirtir. Süleyman'ın bilgili adamlarından biri de gözünü açıp kırpmadan ben onu sana getiririm der. Bazı kaynaklar bu zatın Süleyman'ın veziri Asaf bin Berhiya veya Hızır olduğunu rivayet ediyor. Fakat tahtı kimin getirdiği belirtilmez. Asaf ismi eski ahitte tarihler bölümünde sıkça geçmektedir. Burada sormamız gereken soru şudur.
Taht nasıl getirildi? Bir ışınlanma olduysa bu ışınlanma için bir geçit veya portal mı kullanıldı? Bu portalın bugün Aden Körfezi'nde Babülmendep Boğazı'nda tekrar ortaya çıkan vortex ile bir ilgisi var mıdır? Cern bu portalı bilerek mi aktif etti veya aktif hale gelmekte olan vortex'i kapatmaya mı çalışıyorlar?
Bizim burada üzerinde durmamız gereken en önemli detay Belkıs'ın sarayının Akyıldız yani Sirius'a doğru inşa edilmiş olması ve iki bin sekizde bu vortex'in ortaya çıkmasıyla beraber Alman arkeologların da bu sarayı tekrar gün yüzüne çıkarmaları olsa gerek. Yani bu sarayın tekrar gün yüzüne çıkarmasıyla eş zamanlı olarak bir vortex Aden Körfezi'nde ortaya çıkmış oluyor.
iki bin sekizde tam da bu vortex'in genişlemeye başlamasıyla eş zamanlı olarak Alman arkeologlar eski Habeşistan olarak bilinen Etiyopya'nın Aksum kentinde Seba Melikesi Belkıs'ın sarayının kalıntılarını ortaya çıkarmayı başardıklarını duyurdular. Bu sarayın Hazreti Süleyman'dan olan oğlu Kral Menelik tarafından yıkıldığı düşünülüyor. Saray hayranı olduğu Akyıldız'a yani Sirius yıldıza dönük bir şekilde yeniden inşa edilmiştir. yirmi yedi ülkenin ordusu neden bu bölgeye akın etti? Yemen'de insanlar açlıktan ölürken Aden şehri üzerindeki anlaşmazlık ve çekişmenin nedeni dinler arası bir savaş mı, yoksa bu haberler bilinçli olarak oradaki olayları örtbas etmek için mi servis ediliyor? Yoksa bir Mehdi korkusu mu var veya bir Mehdi'nin bu portaldan geçme olasılığı üzerinde mi duruluyor? Delice sorular. Yoksa bu portaldan istenmeyen varlıklar mı geçiş yapmaya çalışıyor? Belkıs'ın Akyıldız veya Sirius'a olan ilgisi nereden geliyor?
Dolayısıyla burada sormamız gereken soru şudur. Acaba bu sarayın tekrar gün yüzüne çıkmasıyla beraber bilmediğimiz bir kapı mı açıldı, bir enerji mi açığa çıktı? Orada bir şeyler mi tetiklendi de bu vortex ortaya çıktı? Her halükarda o bölgede bir takım gizemli olaylar gerçekleşiyor ve bu olay birçok ülke tarafından da biliniyor olsa da insanlardaki gizemini koruyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.